Ay kız ciddi misin sen? Ay ne diyorsun? Ben de geçen gün öyle yapmıştım. Aynen öyle, evet ya. Ay öyle mi dediler sonra? Ya sen ne diyorsun ya öyle? Ay yok yok kız yok, devam et, ben seni dinliyorum. Yok hadi söyle. Tabii ki senin hiçbir suçun yok Aytencim, hiç kendinin üstüne alma. Hiç de şey yapma. Ay yok ya yok, Mecettin dolabın üstünden düştü kız, bir şey yok. Sen devam et, söyle, sen nasıl? Ay evet Aytencim, çok güzel şeyler anlattın bana bugün. Evet evet. Aytencim bir dakika, ben seni birazdan arayayım mı, tamam mı? Benim kapı çaldı da şimdi bakmam lazım. Hadi hadi. La gerizekalılar, 2 saattir şu camı kapat diyorum. 5 kere böyle gösterdim size, böyle böyle, anlamıyor musunuz? Bir insan ne kadar annesini ve eşini böyle anlamayabilir ya. Gerizekalının dibisiniz, Allah belanızı vermesin.
Uf!
Puh. Ya anne başta deseydin ya.
He vallahi. Puh. Mecettin, oğlum bak ne aldım. Sushi. Hadi yiyelim. Hadi.
Hadi
dur hadi. Getiriyorum. Nasıl tutuluyor bu?
Böyle bak böyle. Alıyorsun böyle.
Çatalla mı yesek ya?
O ne böyle?
Buna mı bandıracağız?
Evet evet.
Gelsene hatun, sushi.
Hey, hayatta yemem ben onu. Çiğ balık yiyorsunuz. Şey, siyah bir şeye sarılmış.
Ama tadı çok güzel anne.
Şöyle bandırıyorsun.
Çinliler zehirliyor size, haberiniz yok, siz de yiyorsunuz işte mal gibi.
Bu arada bu Çin değil, Japon yemeği.
Ne fark eder, hepsi de aynı işte.
Güzelmiş.
Kaç para verdin bu dandik şeye?
950 TL.
950 lira mı? Senin kafana köpekler işesin Nurullah, 950 lira verilir mi buna gerizekalı?
Ya hatun bu başka bir şey.
Siz anca böyle şeyler yiyin zaten, yamuk yumuk belli olmayan yerlerden gelmiş şeyleri yiyin. Benim yaptığım güzel yemekleri yemeyin. Ay ben onu yemem, tuzu az, şuyu az, buyu az. Hadi kalkın bana yardım edin, boş işlerle uğraşmayın. Sen makineyi tamir et, bozuldu çalışmıyor. Sen de git odanı temizle. Hadi. Sushi'ymiş. Son günlerde ben bu gençleri anlamıyorum. Sushi sushi. Bir avuç pirince bir tutam ton balığına 950 lira veriyor. Geri zekalı. Tadı da traktör lastiğine benziyor zaten. Attığında bile ay ne güzelmiş. Tadı çok güzel. Sake maki bir şey maki. Anlamıyorum ben sizi, anlamıyorum. Ben o paraya kaç tane kuru pilav yaparım sen biliyor musun? Yanına da biraz et alırım. Etli pilav yerim güzel güzel. Tekerlek lastiği yiyorlar.
Ben 950 liraya onu yiyeceğim değil mi? O dandik şeyi yiyeceğim. Hayatta göremezsiniz bunu. Makbule o şeyi yedi diyen olursa öldürürüm. Hayatta olmaz öyle bir şey. Ay kız düşünsene, geçen yolda gidiyordum. Ben yine aynı şeyi gördüm ya. Ay kız evet doğru diyorsun. Ben de son günlerde fark ettim. Maalesef böyle oluyor tabii ki. Evet evet. Kız Muhittin getirdi İstanbul'dan sushi, yesene çok güzel ya. Ay öyle mi? Dur deneyeyim kız dur. Ben hiç yemedim böyle yabancı şeyler, bilmem ama. Nasıl tutuluyor ya bu? Bak böyle bandırıyorsun alıp. Allah düştü her şey. Ay kız dur, bunu lavaşla yemek lazım. Ben görmüştüm internette yapıyorlardı. Lavaşla mı? Yok kız ben bir şöyle deneyeyim. Bak şimdi bunu alıyorsun böyle kırıldı ya. Hiç sıkıntı değil. Böyle alıyorsun parça parça buradan da çıkartıp. Sonra bunu şöyle güzelce sarıp. Bak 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 bak. Ne? Kız ölmem inşallah. Bismillah. Yani kısıra benziyor böyle. İçerindeki aynı şey. <laughs> Vakkas kim kaldı söyle bakayım. He doğru lan, Mecettin var geri zekalıdır.
Evet baba. Mecettin'i de çağır. Bak bak bak. Gayrimenkul fiyatları çok uçmuş ya. Heh, Hasan arıyor. Alo.
Alo Nurullah.
Efendim Hasan.
Benim bu gerizekalının yarın doğum günü var.
Öyle mi?
Bekliyorum sizi, davet ediyor herkesi.
Tamam.
Yarın bekliyoruz sizi.
Evet Mecettin de gelsin. Tamam Vakkas tamam, alırım Mecettin'i.
Hadi görüşürüz hadi. Tamam Mecettin de gelecek.
Tamam. Güzel baba. Yarın Vakkas'ın doğum günüymüş. Onlara gidiyoruz. Mecettin, bu doğum günü elimiz boş gitmeyeceğiz ya.
Ha doğru.
Bir hediye falan almak lazım.
Aa şey mi versek baba? Yeni çıkan kulaklıklar var. Çok kaliteliler, güzeller. Kablosuz Bluetooth kulaklık mı versek ona hediye olarak?
Ne kadar onun fiyatı?
600-700 liraya bulunur ya.
He, tamam o zaman onu alalım. Hadi kalk o zaman gidelim alalım. Hadi vakit daralıyor hadi hadi. Her yaştan kişi açıp dinliyor, volüm inliyor.
Aa bak bak.
Vakkas nasılsın? Merhaba Nurullah amca. Bak biz de sana geliyorduk. Vakkas baksana maymun uçuyor Vakkas. Nerede? Ne yaptınız siz? <laughs> Ya bırak Allah aşkına Vakkas.
Ya tamam Vakkas, üzülme üzülme. Bak biz sana yeni kulaklık aldık. Bluetooth, kablosuz. Çıkar telefonu bağlayalım hemen hadi.
Dur bakayım sen orada. Nereye gidiyorsun sen? Vakkaslara kadar gideceğim anne. Ödevlerini yaptın mı? Evet. Bak ama uzun süre kalmayacaksın. Hemen eve geleceksin. Tamam. Ya Nurullah yine söylüyorum sana, bir gün gitmezsen kazmazsan hiçbir şey olmaz. Yarın kazarsın, belin kötü zaten.
Tabi tabi, yarın da yağmur yağsın, her yer çamur olacak. Öyle mi çalışacağım?
Nurullah gel bugün evde kal, gitme. Bu belle hiçbir şey yapamazsın zaten. Yarın kazarsın artık.
Oy, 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 oy.
Nurullah yok bugün okula gitmesin. Dışarıda çok kötü yağmur yağıyor. Baştan aşağı hastalanacak, okulda klimanın altında hasta olacak sonra. Olmaz, bugün okula gitmesin.
Makbule bir şey olmaz. Evde oturup da ne yapacak? Gitsin gitsin, ona bir şey olmaz. Ne bakıyorsun böyle? Hadi hadi hadi. Evde oturmana gerek yok. Hadi yallah.
Boş ver anne. Gitsin çalışsın. Ne bakıyorsun bana öyle mal mal? Hadi yürü git. İş bekliyor.
Türkçe'de sesler ünlüler ve ünsüzler olmak üzere iki gruba ayrılır. Tamam, Türkçeyi de bitirdik Mecettin.
Çizgi film izleyelim mi o zaman Vakkas? Ha?
Olur valla. Hadi örümcek adam açsana.
Yok ya, Ninja Kaplumbağalar izleyelim. Onlar daha iyiler.
Ninja kaplumbağalar mı? Yok ya, onlar çok eğlencesiz ya. Babaları da fare, hep arkadan vurur.
Senin örümcek adamında sadece zıplayıp uçabiliyor. Başka bir şey yapamıyor. Güçsüz.
<laughs> Ne? Başka söz mü bulamadın? <laughs> Ay, gel lan buraya. Ya çocuklar siz arkadaşsınız ya, utanmıyor musunuz hiç? Niye kavga ediyorsunuz? Biz mesela Hasan'la beraber bugüne kadar hiç kavga etmeyiz, biliyor musun? Hiç. Babana sorabilirsin Vakkas. Biz bugüne kadar hiç kavga etmedik. Dostsunuz ya, dost.
Özür dilerim Vakkas. Barıştık mı?
Özür dilerim Mecettin. Barıştık. Utanın biraz be.
Sen oynamayı bilmiyorsun. Bıktım ben artık ya.
Asıl sen oynamayı bilmiyorsun.
Senle oynama. Senle oynarım ben.
Nasıl oynuyorsun? Ben seni çok iyi diyor.
<laughs> Çok güzel. Gel lan buraya. Gel, öldüreceğim seni ben.
Sen oynamayı bilmiyorsun.
Sen bilmiyorsun anasını.
Sen oynamayı bilmiyorsun.
Gel lan.
Oynamayı bilmiyorsun.
Ninja Kaplumbağa Ninja Kaplumbağa.
Örümcek, örümcek daha iyi. Örümcek daha iyi. Oynamayı bilmiyorsun.
Deliler. Hasan.
Burnuna ne oldu Hasan?
Ne oldu harbi?